Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Abi bugün Jungle'da son, en son dün buff yedi galiba. Dün buff yiyen Diana'yı oynayacağız. Camp dönme olarak hızlandırılmış abi. Artık yüzde yüz on verecekmiş pasife. Orman dönme hızına. Bakalım ne kadar hızlı orman dönebiliyor abi.
Gel.
Bunu al.
Ay doğacak.
Camplerim şöyle olur. Double smite.
Sonsuza dek sürecek.
Really? Kanka buraya gelebilirler o zaman. Gel gel.
Minyonlar harekete geçti.
Oraya kadar gitmene gerek yok. Gel kanka. Double jungle mı yapacaklar acaba bakayım. Lane'de oğlum üç A D C o ne lan öyle?
Gözlerimde perde yok.
Senin A D C değil ama olsun. A D C'den farksız sonuç olarak. Teşekkürler. Tamam tamam sal. Oraya ward mu çıktı? Okey.
Ay ışığıyla. Başka seçeneğim kalmadı.
Tamam tamam gördüm. Şimdi bu adam bizim ormana geldi. Oradan bir smite denemesi yapar mı? Ne diyorsunuz? Var mı sizce öyle bir düşüncesi?
Artık beni dışlamayın.
Tamam. Jarvan bize bakacak. Mundo bakman gerekiyor bana.
Güneşin ışığına aldanma.
Tamam sal lane'ine. Tamam tamam sal lane'ine git. Güzel. Güvene daldık abi, geliyor. Gerisi direkt üstüne çıkacağım. Salacağım şeyi.
Artık beni dışlamayın.
Yürü köyüne. Yürü seri köyüne. Yürü seri köyüne.
Bana altın dediler. Sonları ölüm oldu.
Smite'ini değerlendirmek istedi ama çok belli etti ya. Aşırı belli etti.
Gerçekleri göremiyorum.
Bir ward çıkarttı, bir onu yaptı, bir bunu yaptı. Yani yan oyundaki adamlar bile onun buraya oynayacağını anladı. Bunda da sağ olsun geldi, killedik. Şimdi bu camp'i de alalım. Bu camp'i aldıktan sonra şu asırlı nufa için base atabiliriz.
Artık beni dışlamayın. Artık geri dönemem.
Ya da
Gerçekleri göremiyorum.
ah be oğlum. Jarvan F şöyle atayım.
İnanmıyorlar.
Sal kanka. Wukong bakıyor.
Ay ışığıyla.
Bunun base'i var mı? Yok. Benim de base'im yok. Word müydü? Bence değildi kanka ya. Bence değildi Jarvan'a karşı. Bunda zaten hani ne kadar kasılsa da ne yapabileceği için.
Geceye kucak.
Geç kulenin arkasına.
Başka seçenek.
Geliyor buraya. Vazgeçti de ben denemem. Base aldı bak, gördün mü?
Gözlerimde perde.
Gitseydim girecekti. Büyük ihtimal ward vardı. Böyle tahmin ediyorum. Vayne'in alemde iki bin altı yüz iki bin altı yüz tamam eşitler. Burada görüş olma ihtimali kaçtır abi? Attım smite'ı, bakalım kaçmış. Sıfır galiba.
Ay.
Kanka geliyorum ben buraya. Kurt'un reisi yokmuş. Kanka minyonlar alman gerekiyor ama.
Gözlerimde
Ah be abi. Kanka gelin bu pit alalım.
perde.
Abi nice try.
Artık geri dönemem.
Gerçekten nice try. Şunu alalım kanka şöyle. Ay ay. <clears throat> Bunu böyle alsak. Sal kanka ya. Bak sal.
Başka seçeneğim kalmadı.
Gidip oraya ölmenin hiçbir manası yok. Alsınlar. Double smite'ları var zaten adamların. Özgüvenlice alsınlar abi. Oğlum pitleri nasıl alacağız lan?
Bunu yapmam lazım.
Wukong geliyor, gördüm. Yapma kanka, desteğe ihtiyacım var. Tak. Ah be abi, ah be abi, ah be abi. Kime verdik? Senna'ya mı verdik? Tamam, sıkıntı yok o kadar da ya. Aldınız. Ahri devam. Devam, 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 devam. Aşağıya dön.
Ayın da zamanı gelecek.
Güzel. Jarvan'a bakabilirim. Hmm. Aldın mı onu? Bence aldı.
Artık geri dönemem.
Geri ver. Gel sen de kanka şöyle. Sen de yol al. Seri abi. Midi açalım.
Artık beni dışlamayın.
<clears throat> Açamayacağız da birkaç vururuz diye tahmin ediyorum. Bunda diyor ki ben tanklarım diye anladığım kadarıyla. Vallahi tankladı da çocuk. Gelin buraya geçelim. Ahri gel.
Bana inanmıyorlar.
Benim R'm yok ama.
Yallan. Ay ışığıyla.
Hmm, R'm hala yok. Ormanlarım var ya. Ormanlarım çıkmış. Ormanlarıma döneceğim. Beyin dikkat.
Artık yalan yok. Gözlerimde perde yok.
Buraya bakabilir. O camp'i saldım. Kuleyi tutar mı? Tutması gerekiyor. Ben de geliyorum. R'm var.
Işığına aldanma.
Görüş verdim ama. Tuttum kanka beşini de. Oğlum yan oyundaki adamları bile tuttum lan. Güzel. Güzel. Ona da bir yok mu?
Başka seçeneğim kalmadı.
Heal ver. Yok ya, ona da bir yok.
Seçeneğim kalmadı.
Ona da bir yok. Kim düştü? Mundo mu düşüyor? Jarvan'a karşı. Jarvan yoğun almış oğlum. Allah Allah. Çizmeden bir bunu alalım. Bir de bunu alalım.
Artık geri dönemem.
Mesafe kapatmak için abi seriden. <clears throat> Gold olarak abi Wukong'a <clears throat> bir buçuk K gold atmışım. Boğazımda ne var oğlum? Bok mu yedim ben? <clears throat> Hep sigaradan ya. Siz, siz olun, sigara içmeyin. Kamu spotu. İçmeyin abi.
Ayın da zamanı gelecek.
Jarvan'ın blues çıkıyor <laughs> beyler.
Başka seçeneğim kalmadı.
Kanka geliyorum ejder'e. Biz ejderhalar alalım, onlar vadiler alsınlar. Biz zaten bir şekilde nötrleriz.
Artık geri dönemem.
Hmm. Kanka ya o, yapma öyle. Ben onları şey yapamam.
Karanlık.
Ah! Elim çarptı. Ha, neyse güzel.
Yanlışlıkla elim çarptı ama güzel oldu ya. Roket kemere basacaktım. Şeye bastım. Ne alakaysa.
Ayın
Beynim yetmedi galiba. O fight'a beynim yetmedi abi.
artık yalan
sekiz yüz smite. dokuz yüz kırk beşe çıktı. Allah çarpsın. Kanıtlayamam ama Allah çarpsın. Kanıtlarım yok. Koyarım buraya. Kesip tekrardan yakınca. sekiz yüzden dokuz yüze çıktı. Var mısınız iddiaya abi?
ışığıyla.
Hı? Var mısınız iddiaya? Gel saldır go. Değer mi? Lol. Nice reflex. Flash Q refleks verilir de Q flash refleks vermesi. Beğendim abi.
Bana inanmıyorlar.
Um, kanka senin ne var yanında, akşam var. Dikkat ki. Varus kutu almak gerekiyor. Varus, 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 Varus. Varus diyorum Vayne. Varus nereden çıktı? Geldik bu fight yetiştik.
Geceye kucak. Bana artık onları artık yalan yok.
Alayım yavrum.
Gözlerimde perde yok.
Çok öndeyim ben, o yüzden alıyorum. Bir sonrakini sana salabilirim. Ejderler bize değil mi? İki ejder de bizde. Jarvan öldü galiba. Hmm.
Güneşin ışığına aldanma. Gerçekleri göremiyorlar.
Mundo'nun hiç şeyi yok ha, eyvallah yok. Kanka e, birden alıp birden vermeyelim.
Gözlerimde
Geliyoruz biz de, yetişmeye çalışıyoruz kardeşlerim. Geliyoruz oğlum. Ya da o fight uzamaz. Blue alayım.
ölüm oldu.
Daha mantıklı. Fight kovalamayalım. Profesyonel şekilde oynamaya çalışalım elimizden geldiğince. Gördünüz.
Artık geri dönemem.
Öldün kanka. Hmm, hmm, hmm. Kuleyi alabiliriz bence. Mundo tanklar. on dört saniyede R'm var. Gelirlerse bir de fight çıkartırız. Fight'ı da kazanırız diye düşünüyorum. Ne haber? Böyle kazanamayız ama. Buna kaçmam gerekiyor.
Sonra buna kaçarsak çok güzel be. Baba çok iyi be. Yemin ediyorum çok iyi yani.
Geri dönemem.
Bizim Diana kalınmış. Geçen de inceydi. Geçen de çünkü hastaydım. Geçen de hastaydım abi. Kanka sen sen ol, A D C ile bir v bir, A D C Mundo ile bir v bir girme kardeşim. Ölmez ki. Celladın var mı senin? Yok. Baron'un Nashor'un dişiyle Mundo kesmek. Yani zor. İmkansız mı? Değil. Mundo'nun sarhoş olması gerekiyor ki çoğu Mundo da zaten sarhoştur. Aksini iddia eden Mundo'lar benim takipçim kesinlikle değildir. Geldi Wukong. Yo, akşammış bu. Kanka ejder var arkadaşlar. Kanka hayır.
Geceye
Bir alalım. Alev ejderi. Sal kanka sal. Fightlayalım. Biz daha güçlüyüz.
inan
Bunda yok şu anda. Burada yılan yılan bir Diana var. Yalan, yılan bir Diana var. Her şey hesaplı abicim. Güzel. Smite'ım var mı? Smite'ım da döndü. Bu smite yenecek ha. Söker mi? Sökmez. F F attırdık mı abi? Bence jungle oynayarak rakibe şu an F F verdirmemiz gerekiyor. Bu Diana'ya F F verilir abi. Bence. Hani bence. Sizler de like bence atarsınız. Atın atmayın, canınız sağ olsun abi. Şu sıralar like istemiyorum. Aklımda yeni şeyler var. O zamanlar like'laşırız abi. Hesaplaşırız. O zamanlar <laughs> takipçilerle, o zamanlar bedel ödenir abicim. O zaman geldiğinde bedelini öderiz. Ben dahil sizler de bedel ödeyeceğiz abi.
Üzerimde perde.
Yapacak bir şey yok. Şöyle alalım. Bakalım takımdaki herkes üstün mü? Hemen hemen. Oğlum bayağı şey atmışız lan. yirmi beşe dörtmüş maç sonu skoru. Hmm.
Bana inanmıyorlar.
beşini aldım. Don, donuyum. Oğlum o ne lan? Bence pite girebiliriz. Gelsenize şuna. Gelirlerse de oynarız.
Ayın.
Durabilecekse red alalım kanka. Smite'im yok. R'ye attı. Bravo çocuklar. Oynarsınız. Oynadım oğlum. Nice oğlum.
Yın
Nice oğlum. Pentamı ver. Pentam nerede? Saldır. Saldırın oğlum.
Artık yalan.
Bu maçtan sonra Diana Jungle artık O P diyebilir miyiz? Ne diyorsunuz? Yoksa abi şansa mıydı diyorsunuz? Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Vur kuleye. Nice be. Nice be. Güzel. Güzel video abi. Güzel. Hemen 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 devam edelim. Devam edelim. M V P almışız. Sonuna kadar hak ettik. Hepsi de çok güzel oldu. Hepsinin ellerine kollarına sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Build'imi isteyenler için build'im burada abi. Gördüğünüz gibi. Rabadon'dan sonra hiçlik çıkacaktım. Haberiniz olsun. Haydi bay bay.